15, ben 16-17 günde geldim aslında.
Yani öyle bir şey. O 18 gün falan. Dura dura geldim. O barajdan geldim zaten.
Sen şimdi barajdan mı geldin?
Ha?
Yol nasıl, iyi değil mi? İyi mi?
Kötü.
He?
<laughs> Kötü o Malatya tarafı kötü.
Rampayı nasıl çıktın Karakaya'nın?
Yavaş yavaş çıktık abi.
Buradan çıktın.
İşte ha bundan.
İyi güzel.
Ha.
Pedal çevireceksin ha.
Kilit abi o.
Bizim eve götürdük arabayı.
Bu da yatak.
Diyarbakır'a doğru gidiyorum.
Bununla.
He.
Sen şimdi Diyarbakır'a gidiyorsun ha?
Aha.
Zevktir o da. Allah Allah.
Buradan çıkıyorum şimdi. Diyarbakır'a doğru devam. Buradakiler diyor ki burası iyi. Sen bir de Diyarbakır'a git. Diyor Diyarbakır'da ne işin var, çok sıcak. Sanki burası sıcak değil. Gölgeden çıkana deli gözüyle bakıyorlar. Hani yol hep böyle düz olsa ben günde öyle çok zorlanmadan 250 kilometre yapabilirim şu an. Şu an yani 25 kilometre hızla sanki pedal çevirmiyormuşum gibi. O kadar alıştım ki yokuşa. Ha bakın şuram biraz yokuş. Hafif. 25 kilometre hız ortalama olsa yani 170-180 garanti. Eşeğe bak, şey gibi, Kafkas eşeği gibi. Lan bu sıcakta o tüylerin arasında bir de yazık çalıştırırlar onu. Ama var ya şu kahvelere girsen şimdi ne sohbet döner de. Yok, daha fazla oyalanmayacağım. Saat 12'ye mi 11.30 muydu ne çıktım. Abi senin sigaran uzun ya.
Kır uzunu at, ucunu kır at.
<laughs>
Ben ucunu içiyorum.
Bitmiyor abi, bitmiyor abi.
Abi ben de günde 3 paket içiyorum.
Yemin et.
3, 4.
Günde 4 paket.
Yani en düşüğü 3'tür.
Ama sen iyi ayakta durabiliyorsun. Maşallahın var vallahi.
O kadar dolaşın güzel güzel define işareti bulamadın mı?
Define işareti. Abi yol üzerinde define işareti nerede?
Var.
Var mı defineci çok burada? Var değil mi?
Var. Bak al sana karşı, al sağ işaret taş. Ağacın dibindeki taş.
O kare olan ha?
He.
Abi o kadar büyük işaret koyarlar mı?
Öyle.
Vallahi doğrudur.
Ben 20 yıldır bu işte uğraşıyorum.
Hani yasak falan değil mi?
Normal yasak. Ama kazı yapmadığı sürece sıkıntı yok.
Ha, yani kazı yapmadan nasıl bulacaksın?
Cihaz arayacak. Cihaz tespit edecek kazması.
Ha. Yarısı ne kadar devlete gidiyor?
%40 mı? %60 mı öyle civar. Ya %40.
Fazlasını onlar alıyordur.
Büyük ihtimal ha.
Yüzde bir trilyona yakın cihaz var.
Cihazlar da pahalı değil mi? Vallahi.
5 milyondan tut bir.
Kolay da bulunmuyor değil mi?
Yok, kolaydır. Para olduktan sonra her şey kolaydır.
Hı. Yurt dışından mı geliyor?
Türkiye'de de var.
Var mı? Ama satışı nasıl oluyor onun? Herkese veriyorlar mı?
Yok, faturasını alırsa veriyor. Paranı aldıktan sonra alıyorsun.
Hmm.
Yalnız kazı yaparken yakalan. Yakalandığım zaman gider. Faturalı da olsa şey.
Ha.
Ama fatura oldu mu kazı yapmadın, arabada götürsen dahi faturasını gösterdikten sonra sıkıntı yoktur.
Ha.
Ama kazı anında yakalandığı zaman gider, makinen gider.
Gider. Ver cezası ne kadar?
Cezası yok. Ufak.
Para cezası var mı?
Ufak. Yerin altına kalacağına devlet millet faydalı.
Hadi eyvallah abi, görüşürüz. Sinekmiş burası. Sinek. İsme bak. Selamünaleyküm. Merhaba abi. Abi soğuk suyunuz var mı?
Sen bununla hayırdır, nereden geldin?
İstanbul'dan.
İstanbul'a buraya.
He.
Sen ölür bununla mahvolursun hemşerim ya.
Abi vallahi mahvolmuş gibi bir halim var mı? Var değil mi?
Var ya öyle bak.
<laughs> Evet.
İstanbul'dan sen bununla gelmişsin. Allah Allah.
Arabalar dikkatli, ondan sonra senin dikkatliğin ona.
Bunu koydan ya.
Ya tamam. Şeye gide dura dura fıra yine de zor.
Sen memleket nere?
Pütürgeliyim ben amca.
He?
Pütürge Malatya.
Malatya.
He.
Sen buradan
Pütürge?
Evet.
Ya çünkü sen delisin.
Ha. <laughs>
Ya bununla İstanbul'dan gelinir mi ya? Ha insan ayakları kırılır da.
Kaç günde geldin?
Kadar taş.
Şimdi nereye gidiyorsun? Diyarbakır'a.
Ha.
Bununla.
Evet abi.
Bu gece gelin. Geçen sene, evvelki sene dedim maaşı.
Neresinde?
<laughs> Nerede?
Altın buldular bu Çünkü dağlarında.
Ha. Ne zamandı?
Geçen sene, evvelki sene
Ha.
Laleli'ye yakın.
Abi şey yok.
nefat yok mu? Var.
Oturduğun yer Laleli'ye yakın.
Yakın abi, aynen.
Geçen sene oraya geldim.
Şimdi sen bir de bununla gideceksin İstanbul'a.
10 dakika yürüme.
Ya bunu at otobüse.
<laughs>
Yedi kura
Bir amca diğerinin lafını kesiyordu. <laughs> Kavga çıkacaktı aslında. İşte Çermik. Dada. Şifalı suyuyla ünlü Çermik. Şehrin ortasındaki kayaya bak. <laughs> Enteresan. Değişik bir şey ha. Sipsivri bir kaya. Şimdi acayip ikilemde kaldım. Kaplıcalara girsem mi, girmesem mi? Çünkü bulaşıcı hastalıktan korkuyorum. O kadar insan giriyor mu? Yani hiç değişik değişik hastalıklarla uğraşmak istemem. Bir araba sollama gelir mi? Arkadan da hiç araba gelmiyor. Biraz yavaş gideyim, hızlı ve öfkeli çekelim. Bemam serisi 15. Bak şimdi arkadan bir kamyon geliyor.
Ulan var ya geçerdim de. Virajlar tehlikeli. Geçseydim geçermişim de. Araba yoktu ama yine de riske atmadım. Abi bir şey diyeceğim. Ben az önce sudan geçtim. Hafif bir su birikintisi. Gene tekerlek suyu bana sıçrattı ayaklarıma. Bu sefer lastiğin yönü de düz. Şimdi Çermiğin içindeyim. Şifa arıyorum. Şifalı kaplıca. Ya şimdi ben gideceğim de bir bakacağım içeri. Eğer kalabalıksa vesaire hijyen koşulları beni tatmin etmezse girmeyeceğim. Korkuyorum reis. Bulaşıcı hastalıktan korkuyorum. Tuhaf bakıyor. Kötü bir niyeti var bunun. <laughs> Eyvallah reis, sağ ol. Sonra belediye kaplıcaları nerede buranın? Buradan mı girişi? Tamam eyvallah, çok sağ ol. Allah Allah, ben ilk defa geliyorum kaplıcaya.
Tamam. Bir şort kendine alırsın abi.
Şort var.
O olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Sen nasıl dışarı çıkacaksın peki? Geç olur o abi.
Yok yok. Bu kuruyor, hemen kuruyor bu. Böyle bir ızdırap yok. Ne oluyor abi? Başta ayaklarımı soktu. Yok dedim ya, mümkün değil. Meğersem püf noktası hareket ettirmeyecekmişsin. Abi omuzlarımı sokmaya çalıştım. Omuzlarımı soktu. Bir de yandım ya güneşte. Nasıl acıyor. Böyle bir sıcak yok.
Zaten buradan çıkan kapıda ambulans var. Direkt hastaneye gidiyorlar. 5 dakika kalan 3. derece yanık. 10 dakika kalan 2. derece yanık. 15 dakika kalan zaten kurtulma şansı yok. Sürekli ambulans gibi geliyor. <laughs> Neyse bir daldım çıktım bir kere. Yandı ya zaten <laughs> bıyıklarım falan yandı. Adam bir diyor ki dal diyor. Gir diyor bu taraftan çık. Ha amına. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum abi. Gelin bir cehennem ızdırabını bir tadın. İleride zorluk çekmezsiniz. Şifa buradan gelecekse gelmez. Ben artık eski ben değilim. Hayatımda çok şey değişti. Gelin buraya. Acı, ızdırap neymiş öğrenin. Bak görüyor musun adamlar nasıl oturuyor? Hepsi tükenmiş. Abi bir ses geldi. Duydunuz mu bilmiyorum da. Adam bildiğin osurdu. Ben kendime buradan uzak bir yerde kalacak bir yer bulacağım. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Gelin. Gelin diyorum. Ulan ya ben de diyorum ne bağırıyor? Köpek bağırıyor. Araba çarpmış. Nasıl bağırıyor hayvan ya? O yavru köpekler. Ulan be. Etrafa da saçılmışlar var ya. Ulan nasıl bağırıyordu var ya. İçim gitti içim. Ya öl bari çabuk öl ya. Öldü herhalde bak hareketsiz. Aldı çocuk götürüyor. Öldü. Hiç hareket etmiyor. Öldü mü? Öldü mü? Can mı çekişiyor? Üzerinden geçti değil mi? Görmedi ha. Belki de gördü. Gördü mü? Gördü ha. Köpeğe bakmaya cesaretim yok. Bak köpeğe bakmaya cesaretim yok. Keşke kameram açık olsaydı. Keşke. Çocuklar dedi ki durmamış. Gördü ama durmadı dediler. Ulan ne insanlar var. Dayanıyorum. Küfür etmeyeceğim. Çünkü bir küfür etmeye başlarsam yani buradan bir 100 kilometre boyunca küfür edeceğim. Bütün günüm rezil oldu. Böyle şerefsizler o köpeğin üzerinden geçiyorsa aynısını sana da yapar. Sana da yapar, bana da yapar. Senin de üzerinden geçebilir. Zor durumda kalsa bariyere vurmaz, senin üzerinden geçer. Bugün kalacağım yer burası. Balkona bak.
Bunda musluk var. Nasıl burası var ya, bana bir şey anımsatıyor. Böyle eski tarihlerden bir koku var böyle bir 1960, 70 şey gibi, han gibi böyle. Normalde ben şeyde kalacaktım. Arkadaşımın burada tanıdıkları var. Ama telefon numaraları silinmiş. 40 liraya anlaştım buraya. İyi. Güzel bence. Yani hiçbir şey yok ama 40 lira iyi fiyat. Şimdi yemek yapacağım. Bilin bakalım ne yapacağım. <laughs> Ton balıklı makarna. Ben ne yaptım lan? Allah akıl fikir versin. Vallahi billahi. Ben de... Oğlum bu ne lan? Abi bu tüp var ya, çok tehlikeli duruyor. Bugün yolda bir adamla tanıştım. Kaldırımda oturmuş dertli dertli. Neyse tanıştım. Adam sevgilisinden mi ayrılmış, ne olmuş? Ya sevgilisi de değil. 40 gündür yazıştı ama görmediği biri. Anlattı, anlattı, anlattı. Doldurdu beni. İçimi sıktı. Bisikletim burada kalıyor mutfakta. Yiyecek bir yer bulamadım. Şu tüpü televizyonun altından çektim. Buraya bağladım. Nasıl güvenmiyorum insanlara? Nasıl güvenmiyorum? Şerefsizim güzel ya. Vallahi güzel. Ha, hayatımda ilk defa böyle değişik bir yerde kalıyorum. Yukarıda hep aileler kalıyor. Anlamadığım şey bir odanın içinde kalabalıklar yani. Oğlum vallahi çok güzel bak. Tam tutturmuşum kıvamını. Ama ben tam anlam veremedim. Ev tutmaktan daha mı uyguna göre diyeceğim, sanmıyorum. Gerçekten yerleşik gibiler. Son var ya birkaç gündür Pütürge'den beri çok geç kalkıyorum sabahları. Aslında geç kalkmıyorum. Yola geç çıkıyorum. Ya da yolda birisi çeviriyor. Onunla muhabbet et. Bir şeye davet ediyor yemeğe falan. Katılmazsam olmaz. Ben bugün teyzeler ekmek yapıyordu, gittim yanlarına. Soğuk su isteyecektim. Sadece soğuk su alıp çıkacaktım. Baktım ekmek yapıyorlar. Ekmek falan verdiler, sonra tereyağı falan getirdi. Komposto Meyve suyu yapmışlar evde. Zaten gider gitmez 2 litre su içtim. Sonra bir de onları yiyince sancı girdi karnıma. Ekmeği de oradaki köpeğe verdim. Ulan köpeği de başta bıçak çektim, sopa çektim, sonra arkadaş olduk. <laughs>